Sevgili dostlarım merhaba. Kışa girdik biliyorsunuz. Biraz çetin geçiyor. Bahçede de bazı şeyleri ya uçurmuş ya devirmiş ya da fidanlarımın birçoğunu az önce düzelttim. Yana doğru yatırmış da kökünden oynatmış. Bunu nasıl yaptı anlamadım ama çok şiddetli bir rüzgar olduğu belli. Bir iki takipçimiz bir şeyler sormuştu. Onları cevaplamak istiyorum. Bir de yaptığım küçük değişiklikleri göstermek istiyorum. Ben bahçeyi aldığımda şu tarafı görüyorsunuz. Öyle bir yüksekliği vardı. İlk videolardan beri takip eden varsa biliyordur. Burası eğimli bir araziydi. Ben tamamen düzlettirdim. Neredeyse kayalara gelecek kadar aşağıya inmiş olduk. Burası düzeldi, güzelleşti ama şöyle bir sorun oldu. Burada çok kaliteli bir toprak tabakası kalmadı. Ben buraya zamanla gübre attım. Biraz işte uğraştık mı uğraştık ettik ama çok da iyi bir toprağı yoktu ve çimlerimiz çıkamadı. Tabii ben bir hata yaptım büyükbaş hayvan gübresi kullanarak. Büyükbaş hayvan gübresi de ne yaptı? Burada yabani otlarla birlikte işte ekin falan çıkmasına sebep oldu. Ben çim bekledim. Burayı böyle boyluca ekin çıktı. Karşı tarlayla aynıydı neredeyse. Biraz zorlasak güzel verim de alacakmışız yani. Öyle bir verimi vardı. Bayağı boyluydu ve sıktı yani. Videolarda görmüşsünüzdür. Şimdi bu sene ne yaptım? Bu sene burayı belledim tamamen. Toprağı tam anlamıyla alt üst yaptım. Alt üst yaparken aralara tohumlar serpiştirdim. Çim tohumları. Daha sonrasında da yine üstüne bir çim tohumuyla yonca tohumu serptim. Şimdi bu tabaka mesela bazı yerlerde denk geldi. Çim öyle bir kök bırakmış ki toprağı tamamen böyle nemli tutacak ve üzerini kapatacak şekilde. Bu çok hoşuma gitti. Demek ki burayı tamamen çimlendirebilirsek güzel bir şekilde su tutacak ve yeşil ve tabii ki ekin olmayan ve yabani olmayan otlarla birlikte çimlerimiz olacak. Böyle alt üst ettim işte. Çim tohumları serpiştirdim. Elimde hala çim tohumu var. Bu tarafa uygulamadım onu şu anda. Burada bir elektrik su hattımız var aşağıda. Onları patlatmadan bu tarafa da yapmayı planlıyorum. Niye şimdi yaptım? Geçen hafta yapmıştım aslında. Sadece şu orta kısmı kalmıştı ama hafta sonu gelemedim. Biliyorsunuz hafta sonu biraz hava şartları çok kötüydü. Ben de buraya gelerek kaşınmak istemedim açıkçası. Orta kısmı bugün hallettim. Orayı da ters düz ettim. Niye şimdi yaptım? Yağmurlar yağdığı zaman toprak çok yumuşak oluyor ve istediğiniz her şeyi yapma gibi bir size lüks sağlıyor. Diğer türlü kuru havalarda ya da karlı havalarda toprak çok sert oluyor. Yazın ve kışın tam anlamıyla toprak sert olur ve toprağa istediğiniz şekli veremezsiniz. Şu anda mesela beli vurup tamamen çevirdiğiniz zaman mis gibi kocaman bir tabakayı atabiliyorsunuz. Bakın Şu kenarlar bir hafta oldu yapalı ve yağmur bunu oturta oturta düzeltiyor. Tabi biz zamanla üzerinde de bunun mesela şöyle tahtalar koyup bastığımız zaman ya da daha ağır bir silindir üzerinden çekersem burası tamamen düzlük bir alan olacak ve tamamen çimler için sıkılaşmış da olacak. Önümüzdeki bahar gibi benim istediğim küçükbaş hayvan gübresi de gelecek. Çit diyor köylüler ona. Çit de gelecek. O çiti de bunun üzerine serip belki bir tur daha döndürebilirim. Bu o zamanki akıl sağlığıma bağlı diyelim. Bir tur daha döndürürüm. O zaman ne olur? Mis gibi tamamen çim tohumuyla harmanlanmış bir toprağa gübrelemiş oluruz. Sıkılaşmış olur. Tamamen düz. Çimin en sevdiği alan olur. Şuradaki çim kavağımız da bu sene şimdi daha çok yeniydi ve küçüktü. Eğer söylenildiği gibi 2-4 metre arasında bir boy atarsa da çok güzel olacak. Ondan bu sene değil de seneye, hatta diğer seneye verim bekliyorum. Şundan bahsediyorum. Çünkü bu aşırı hızlı boy atıyor, aşırı hızlı dallanıyor ve bulunduğu bölgeye tamamen böyle bir şemsiye gibi gölgelik sağlıyor. Leylandileri soran bir takipçim vardı. Ona hemen şöyle göstereyim leylandileri. Leylandileri ben ilk aldığım zamanlarda boyları 20-30 santimdi kökleriyle birlikte. Şu an her bir leylandi nereden baksanız, yani böyle dik tutsak 1 metre dik duramıyor çünkü bir sürü dalları var. 1 metre civarında, 1 metreyi de geçenler de var. Mesela şu köşede geçmiş olanlar var. Orayı demek ki daha çok sevmiş. Ben geçen gün buraya duvar örerken buradaki bazı leylandileri söktüm. Bunların aralarını sıklaştırdım. Aralarına dikerken şunu fark ettim. Leylandinin nereden baksanız bir 30-40 santime kadar kökü oluşmuş tek parça. Tabii ben biraz profesyonelce çıkardım. Etrafını iyice oyup köke zarar vermeden tam çıkardım. Tam gömdüm. Çıkardığım gibi gömdüğüm için şunlar şu an aradalar. Çok fark etmek pek mümkün değil. Bu şekilde transfer ettim. Öyle de köklerini de görmüş oldum. Şunu söyleyebilirim. Önce kökünü atıyor. Büyüyebildiği kadar büyüdükten sonra da böyle serpile serpile büyüyor açıkçası. Gayet güzel gidiyor. Önümüzdeki sene galiba yani ne kadar olur? Bir 30-40 santim daha atar mı? 50 santime doğru atar. Bence kökleri yeterli. Yani 50 santimle 1 metre arasında da atabilir. Doğru bir şekilde gübrelersem. Mart ayında bunların tepelerini ve yanlarını tıraşlayacağım biraz. Budama yapacağım. Budadıklarımı da çoğaltma yapacağım çelikleme ile birlikte. Budadığım zaman, gübrelediğim zaman yerini zaten seviyor. Burası en nemli bölge. Sudan hiç eksik kalmıyor neredeyse. O şekilde onu Büyümesini bekliyorum yani. Böyle bir planım var. Şurası tamamen dediğim gibi şimdi hem çim tohumları var hem yonca. Basmak istemiyorum. Çünkü ayağıma yapışıyorlar. Bu farklı farklı bölgelere taşımayalım bunu. Bir takipçimiz kamera sormuş. Bahçede kameralar var 3 tane. Bir tanesi tamamen gizli. 2 tanesi de zaten görünüyor videolarda da. Bir de orada. Bunlar Wi-Fi kamera. Ben cep telefonuyla birlikte hotspot yapıyorum ve evden istediğim gibi bunları izleyebiliyorum. Burada artık internetimiz çekiyor. Problemimiz yok. Hotspot yapıyorum. Bunlar oradan internete bağlanıyor. Wi-Fi bağlanmış oluyor mantık olarak. Ben de evden bunlara bağlanıp bahçeyi de izleyebiliyorum. Bunların kendi SD kartları var. SD kartlarına da kayıt yapıyorlar. Başka ne yapıyor? Şöyle özelliği var sevgili dostlar. Mesela ben şu an hareket ettiğim zaman sadece beni çekiyor ve hafıza kartından tasarruf ediyor ve bana bunu anlık olarak söylüyor mesela. Bahçede bir şey hareket etti, bahçede bir ses var dediği zaman açıyorsunuz, bakıyorsunuz, hop orada kim varsa ne varsa gözüküyor. Genelde hayvanlarda gözükmüyor ve kayıt pek yapmıyor. Daha büyük bizim gibi canlılarda yapıyor. Bu çok güzel. Hayvanlarda yapsa benim bahçeme sürekli hayvanlar giriyor. Bu sefer hem hafıza kartı dolacak hem sürekli bana uyarı gönderecek. Bir sürü bunun sorunu var. Dediğim gibi sensörlü hareket takibi yapabiliyor. Sizin hareket ettiğiniz kadar açıda hareket edebiliyor. Sadece hareketi algılayabiliyor, sesi algılayabiliyor. Üzerinde mikrofon ve hoparlör var. Eğer isteyen varsa linklerini bırakırım. Çok basit cihazlar ama çok etkili. Görüntü kalitesi çok yüksek gerçekten. Sesi burada konuşulan, ortamda konuşulan sesi evde burayı izlerken dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda da mikrofon özelliğine basıp burada birini gördüğünüz zaman uyarabilirsiniz. Bunu evinize de takabilirsiniz, binanıza da. Gayet böyle kullanışlı, 800 lira civarına gelmiş fiyatı da. Normalde ben aldığımda herhalde 250-300 liraydı, öyle hatırlıyorum. Fiyatı da makul, gayet güzel. Şu an artık zaten bir şeyin fiyatı pahalı diyemiyoruz. Almadığınız her şeyin fiyatı makul. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu şekilde özellikleri var. Dediğim gibi daha yani benim kullanmadığım özellikleri de var illaki. Benim gayet hoşuma gitti. Siz de bahçenizi korumak açısından. Hatta ben diğer komşularıma da aldırdım. Atıyorum birisi orada hırsızlık yapar. Buradan geçerken bana mutlaka yakalanır. Orada yakalanır, bana yakalanır, buradan oraya gider, orada yakalanır gibi gibi. Yani hem birbirimizi koruyoruz hem bahçemizi koruyoruz art niyetli insanlardan, hırsızlardan. Biliyorsunuz çok fazla var. Yani milletin çalışıp didinip aldığı şeyi bunlar kolay yoldan almayı çok iyi biliyor. Bu bir caydırıcı. Biliyorsunuz konteynerin vurulması olayında da kamera sayesinde ve sosyal medya sayesinde bulmuştuk yapanları. O şekilde halletmiştik işimizi. Birçok işimize yarar, yarayacaktır. Onun dışında ne söyleyebilirim size?
Onun dışında pek bir şey yapmadım. Geçen hafta içerideki kuzine sobada, onun shorts olarak paylaşırım. Kuzine sobada bir kestane ve salep yaptım. Kışın açılışı diyorum ben buna. Gayet de güzel oldu. Bir takipçimiz şey demiş. Şömine eve zarar vermiyor mu? Şöminenin eve zarar verecek bir hali yok. Çünkü her tarafı ateş tuğlalarıyla kaplı. Tek bir zararı var. Aslında hem fayda hem zarar gibi bu da. Ateşi içerisinde çok fazla tutuyor. Kuzineyi çok iyi ısıtıyor ama dışarıya ısı verme açısından zayıf. Şimdi mesela ben buraya geçen gün geldim. 0 dereceydi. İçeride biliyorsunuz şey var, şarj kontrol cihazı. Üzerinden kontrol ettim. Burası 0 dereceydi. Şömineyi yaktım. 19 derece oldu maksimum. Onun ötesine geçmedi. Yani 26-27 derece falan olsa müthiş olur aslına bakarsanız. Böyle çok keyifli olur oturmakta. Ama böyle de güzel. Dediğim gibi yani benim isteklerimi karşılıyor. Olmadı üzerine biraz oylama yaparım. Yanlarına demir plakalar takarım. Birkaç tuğla sökerim. Daha çok ısıyı içeri verir. Daha güzel olur öyle. Onu öyle kullanıyorum. Bir tane şuraya yuva yaptım. Hatta bunu paylaşmıştım sanırım. Shorts'unu da. İki taraflı. Arka tarafı da var. İçeriden şöyle çapraz bölmeli. Bir tarafı daha geniş, bir tarafı daha ince. İçerisine yem de falan bıraktım. Gayet güzel oldu. Yağmurdan falan her şeyden korur. Soğuktan da korur. İçeride zaten bir de kuşlar ya da sincap gelip kendileri bir şeyler yaptıkları zaman onlar için muazzam bir yaşam alanı olur. Biz de burada görürsek mutlu oluruz, seviniriz. Onlara da yemleriz, besleriz. Burada çoğalmalarını sağlarız. Güzel olur. Diğer şey bozuldu tamamen. Bakın sesini hiç duymuyorsunuz mesela video başladığından beri. Bu köstebek kovucu tamamen bozuldu. Üzerindeki pil bitti sanırım. Şarj güneş paneli de tam işlevini yerine getirmiyor. Bakın şurada fare var hatta. Tarla faresi. Oralara yem attım. Onlar onu yiyor. 1-2 saate kalmaz. Son yemekleri olacak muhtemelen. Tamamen bozuldu. Evde bir tanesini tamir ettim. Çok güçlü bir pil taktım ona. Şarj edilebilir. Üzerine de bir tane <laughs> şarj soketi koydum. Onu getirip bugün getirecektim ama unutmuşum maalesef. Onu getirip buraya takacağım. Buradakinin üzerine de bir tane pil sipariş ettim. O pillerden takacağım. Yine şarj edilebilir olacak. Güneş üzerine güneş panelleri çok küçük dostlarım. Kendine faydası yok. O yüzden hani Bir sene gibi ömrü var işte. Bir buçuk sene içerisinde bozuluyorlar. Bahçemin hiçbir yerinde bir tane bile köstebek yuvası yok. Köstebeklerden tamamen arındı ama bu arsız <laughs> fareler, tarla fareleri biliyorsunuz kontrolsüz bir şekilde çoğaldıkları ve doğal avlayıcılar olmadıkları için çok fazla ürediler ve cihazlar bunlarda yetersiz kaldı. Yetersiz kalınca da ne yapıyoruz? Farklı şekilde zehirli yemlerle zehirliyoruz ki popülasyonları artmasın. Şimdi kötü değil aslına bakarsanız. Bahçenin her yerine delmişler. Güzel oldu. Toprağın altını havalandırdı ama bir yandan da tabii görmek ve bu delikleri de görmek bir şekilde insanı rahatsız edebiliyor. Kar yağmasını bekliyoruz. Bunun dışında size anlatabileceğim pek bir şey yok. Bakın oradaki ağacı da hafif böyle yana yatırmış. Şunu tamamen yatırmıştı. Şu değil, bir arkasındakini de tamamen yatırmıştı. Onları düzelttim ama umarım bu şiddetli rüzgar meselesi bir durur. Doğru düzgün kar, yağmur müthiş bir şekilde yağar. Bizim için de bereketli olur, güzel olur diyelim. Burası dediğim gibi kendi kendine çökecek. Çöktükten sonraki haline bir bakacağız. Eğer güzel bir şekilde çökmüş ve çimler filizlenmiş olursa dokunmam. Ama böyle çok dengesiz bir şekilde, düz değil de dengesiz bir şekilde olursa yine bir ters düz eder. Sonra tamamen kendim preslerim. Çimlerin çıkması için de güzel bir ortam oluşmuş olur. Şimdilik böyle. Buraya da bakacağız artık. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.